KIRKLARELİ Koordinasyon Kurulu, KESK, Kırklareli Emek ve Demokrasi Platformu ve değerli halkımız, hepiniz hoş geldiniz. Güvenlik yasası daha çok AKP'nin iktidarını koruma güvenliği, iktidarına yönelik güvenlik yasası. Onların güvenliği için oluşturulmuş bir yasa. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu konuyla ilgili özellikle bilgilendirme yapmak üzere ben Kırklareli Barosu avukatlarından Sayın Oylum Yaman'ı buraya davet ediyorum.
Kamuoyunda iç güvenlik paketi olarak anılan meclis gündemindeki torba yasa sıradan bir yasa değişikliği değildir. İç güvenlik paketiyle planlanan şey bir rejim değişikliğidir. Demokratik rejimi, hukuk devletini, anayasal hak ve özgürlükleri ortadan kaldıracak baskıcı bir sistemin yasallaşmasıdır. İç güvenlik paketi siyasal iktidarın anayasaya karşı darbe yapmasının hukuki kılıfıdır. Bu tasarı anayasaya ve Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelere açıkça aykırı düzenlemeler içermektedir. Bu tasarının yasalaşması halinde başımıza gelebilecekleri sizlere özetlemek istiyorum. Rejimi yasallaşacaktır. Polisin silah kullanma yetkisi genişletilecek, yaşam hakkımız tehdit altına alınacaktır. Gösterilerde basınçlı, kimyasal katkılı ve boyalı su kullanılabilecek, bundan korunmak için maske takılması, yüzün kapatılması suç sayılacaktır. Bu tasarının yasalaşması halinde toplantı ve gösteri yürüyüşleri bakımından terör rejimi uygulanacak, anayasal haklarını kullanan, demokratik tepkisini gösteren vatandaş terörist sayılacaktır. Görevi toplumun güvenliğini sağlamak olan polis, toplumsal muhalefeti yok etmek için iktidarın olağanüstü yetkilerle donatılmış silahlı gücü haline gelecektir. Tasarının amacı asla ve asla iç güvenliği sağlamak değildir. Bizim yasalarımızda zaten bu konuda yeterli düzenleme mevcuttur. Kanunda boşluk filan yoktur. Arkadaşlar, Başbakan molotof atmanın suç olmasına neden karşısınız diyor. Molotof atmak zaten bizim yasalarımızda suçtur. İktidar bugüne kadar molotof atan kaç faili yakalamış, cezalandırabilmiştir? Eksiklik yasada değil, uygulayıcılardadır. Mahmur'dan, Kandil'den gelen teröristler için seyyar mahkemeler kuran, İmralı'yla masaya oturan, Doğu'da, Güneydoğu'da teröristlerin yol kesmesini, vergi toplamasını, güpegündüz askerimizin başına kurşun sıkmasını seyreden iktidar mı iç güvenliğimizi sağlayacak?
Bu tasarıyla amaçlanan toplumsal muhalefeti bastırmak, hapsetmek, hatta yok etmektir. İktidar bu yasayla kalıcı bir sıkı yönetim rejimini hayata geçirmek istemektedir. Ancak başarılı olamayacaklar. Haklarla, özgürlüklerle, demokrasiyle, hukukla girdikleri bu mücadeleyi kaybedecekler. Yargıyı ortadan kaldıranlar elbet bir gün yargı karşısında hesap verecekler. Bizler bu dikta rejimine teslim olmayacağız. Demokrasi ve özgürlüklerimizi koruma yolunda mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Hukuk devletine yapılan bu darbenin karşısında dimdik duracağız ve direne direne kazanacağız.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği olarak özgürlüklerimiz, haklarımız ve sizin karşınızda tüm gücümüzle mücadele edeceğimize, faşizminize ve hiçbir faşist eyleme izin vermeyeceğimize buradan bir kez daha haykırıyoruz. Saygılarımızla.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Haziran direnişinde olduğu gibi hep beraber Kırklareli olarak hatta tüm Türkiye'de bir kamuoyu tepkisi yaratmalı ve sokaklara dökülerek bu iç güvenlik yasasını protesto etmeliyiz, yasal haklarımızı kullanarak. Yine konuyla ilgili açıklamasını yapmak üzere Sağlık Emekçileri Sendikası temsilcisi Kemal Keleş'i ben buraya davet ediyorum.
Şöyle bir ifadesi var. Bu ifadeye katılmamakla beraber aslında iç güvenlik reformu ya da iç güvenlik yasa tasarısının nihai amacının bundan sonra sokağa çıkışı engellemek olduğu çok açık. Hatta buna katılan bazı dostlarımız da bu son yaptığımız basın açıklaması olabilir gibi tırnak içinde ifadeler kullanıyorlar. Ama ben asla buna katılmıyorum, katılmayacağım. Çünkü biz yıllardır hem sendikal haklar ve özgürlükler mücadelesinde hem Türkiye'nin demokrasi mücadelesinde daha baskıcı yöntemleri kullanan siyasal iktidarlara rağmen alanlardaydık. Alanlarda olmaya da devam edeceğiz. Sosyalistler, devrimciler, ülkenin özgürleşmesinden yana olan insanlara getirilen bir yasak olduğunu adımız gibi, soyadımız gibi biliyoruz.
Onun içindir ki ne bonsai ne de molotofla ilgili ikisiyle temel hak ve özgürlüklerin yan yana getirilmesini asla kabul etmiyoruz. Daha yeni bu ülkede, bu ilimizde çok genç bir, yakın bir tarihte bir genç kardeşimiz bonsai'den öldü. Kim elini tutuyordu siyasal iktidarın ya da güvenlik kuvvetlerinin de buna engel olmadı? Hangimiz bunlarla mücadele etmeyin diye sokağa çıktık? Bu bir yanılsamadır, bu bir kandırmacadır, bu bir aldatmacadır arkadaşlar.